Bir konuşmayla bu akşamı sonlandıracağız inşallah. Değerli dostlarım, aşağı yukarı 41 ay içinde 7 genel kurul ve 35 divan toplantısına katıldım. Bunların hepsinde de sizlere hitap etmek imkanını buldum. Her defasında da bir şekilde sorunlarımızı ve çözümlerimizi sizlerle paylaşma imkanı buldum. Galatasaray'a başkan olma kararı verdiğim gün açıkladığım bazı prensiplerim vardı. Bunlar şeffaflıktı. Birincisi, bunun için Galatasaray'da ilk defa bugün bu konuşmaları bu kadar rahat yapabiliyorsa arkadaşlarım, bu kadar bilgilere kolay erişebiliyorsa, ben Galatasaray'da ilk defa bağımsız denetim sistemini milletler arası standarda oturtacak bir şekilde gerekenleri yaptım. Ne yaptık? Dünyanın 4 büyük denetleme şirketinden bir tanesi olan KPMG'yi davet ettik. Bu arkadaşlarımız bizim bağımsız denetim kurulumuzun yanı başında, bütün bu görevi onlar yüklendiler. Yani ikinci bir denetim sistemi kurduk. Şeffaflıktan bahsedersek, ayrıca kendi dönemime başlarken kalktım Ernst Young'a bir de durum ve etik kontrol projesi hazırlattım. Bu raporları da o gün yönetimlere ve aynı zamanda divana verdik. Ayrıldığım günde aynı şekilde Ernst Young tarafından bir kere daha o raporları hazırlattım, içeri takdim ettim. Yeni yönetimimizde bir sureti var ve divanda da bir sureti var. Yani herkese açıktır. Şimdi bunları neden söylüyorum? Çünkü eğer bunları yaptırmasaydım bugün 26 arkadaşım çıkıp teker teker açıkladığımız bilgilerin detaylarına vakıf olarak sizlere hitap etmeyecekti. Bu kendimize ne kadar güvendiğimizi ve Galatasaray için gerçek faydanın ancak şeffaflıktan geçtiğini ve böyle üretebileceğini ispat için yapılmış bir çalışmaydı. İkinci ana prensip olarak marka değerinin üzerine yatırım yapılmasını söyledim. Ve farkındaysanız marka değerine gelen şeyler, artı değerler bugün Avrupa'nın 17 büyük takımından bir tanesi olma durumuna getirdi Galatasaray'ı. 2011 senesinde kulübü devraldığım vakit, yönetimi devraldığım vakit böyle bir konseptten bile bahsedilmiyordu. Ama bugün göğsümüzü gere gere Avrupa'nın 17 büyük takımından bir tanesi diyebiliyoruz. Ve bunda da haklıyız. Bu boşuna edinilmedi. Durduk yerde siz Avrupa'nın 17 büyük takımından bir tanesi olamazsınız.
Rakamları büyüterek, başarılarla ve başarılara yatırım yaparak büyütebilirsiniz. Küçülerek hiçbir kulüp istikbalini bulamaz. Arkadaşlarımızın burada hepsinin konuşmalarını teker teker takdirle izledim. Galatasaray için düşünmek, Galatasaray için zamanını harcamak gerçekten takdir edilecek bir şey. Hepsine teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Ama bir de binaya dışarıdan bakarken içeriden bakmak gereğinde hissetmek gerekiyor. Ve bunu da size yaptıracak olan tek insan benim. Galatasaray'ın gerçek dışarıdan görünen tablosuyla içerideki gerçek tablosu aynı mıdır? Rakamlar aynı şeyi mi ifade ediyor? Bir şeye baktığınız vakit, birkaç yerden baktığınız vakit değişik şeyler ifade ettiğini görebilirsiniz. Şimdi size vereceğim, rakamlara boğmayacağım. Sadece birkaç tane netice rakam vereceğim. Bunlar sizi bu akşam huzurlu bir şekilde evinize götürecek. Hiç ve katiyetle Galatasaray size bugün anlatıldığı gibi bir Galatasaray değil. Bu rakamlar hepinizin elindedir ama sadece bakış şeklini size arz etmek istiyorum. Bugün genel konuşuyoruz çünkü arkadaşlarım çoğu benim dönemimle ilgili genel sorgulamalarda bulundular. Onun için evvela hisse senetlerinin değeri neden düştü? Bundan neden zarar ettik? Beyler, bunun sorumlusu Ünal Aysal ve yönetimi değil ki. Bunun sorumlusu 2010 senesinde alınan ve çok, çok doğru bir karar olan şirket birleştirmesinden kaynaklanan bir şeydir. Siz 2010 senesinde Sportif AŞ'de %20 temettü dağıtırken onu devamlı zarar eden Futbol AŞ ile birleştirdiğiniz vakit bu hisselerin sahipleri enayi değil ki. Gayet tabii bir ileride temettü alamayacaklarını gördükleri için satmaya başladılar. Biz de sattık. Bizim satışımız değerlerinin yüksek olduğu bir dönemde oldu. Bence yönetim olarak, idari olarak en doğru alınmış kararlardan bir tanesidir. Ondan sonra hisse senetleri şiddetle aşağıya doğru gitti. Çünkü herkes gerçek değerinin, hisse senetlerinin o kendi ellerindeki %13 ile kısıtlı olan hisse senetleri değeri olmadığını anladı. Yani biz elimizdeki bir malın değerini kendimiz bir hareketle düşürmedik. O malın değerini Futbol AŞ ve Sportif AŞ'yi birleşme kararını aldığımız gün düşürdük. Bazen hayvana bir kurşun atarsınız, hayvan bir kilometre koşar, ondan sonra düşer ölür. Durum burada aynıdır.
İkinci, tabii bu bizim bir arkadaşım gayet güzel bir tablo çizdi, gösterdi. Bütün hisse senetlerinin değeri düşmüş, bizimki biraz daha fazla düşmüş. Bütün hisse senetlerinin değeri neden düştü? 3 Temmuz'dan dolayı düştü. Bizimki neden biraz daha fazla düştü? Şirket birleşmesinden düştü. Bizim yönetim olarak burada en ufak bir dahlimiz ve bunu önleme imkanımız da yoktu. Sadece yangından mal kaçırırcasına kendi satabileceğimiz yetkimiz olan hisseleri herkesten önce satıp daha fazla kendimizi huzura kavuşturmak için gerekenleri yaptık. Borç alacak farkından bahsedildi. Sene sonu 358 milyon dolar borç alacak farkıyla bitirmişiz. Tamam da bunun bir başarı hikayesi olduğunu ben size söylersem herhalde güleceksiniz burada. Ama bu gerçek bir başarı hikayesi arkadaşlar. Çünkü bakın hikaye çok kısa. Alp Yalman devrettiği vakit 1996'da 4 milyon dolar içeride bırakarak ayrılmış. Yani kasada 4 milyon dolar varmış. Faruk Başkan ayrılırken eksi 91 milyon dolarla ayrılmış. Mehmet Cansun ayrılırken eksi 110'la ayrılmış. Borç alacak farkından bahsediyorum. Can Aydın rahmetli ayrıldığı vakit eksi 158 ile ayrılmış. Bakın merdivenleri çıkıyoruz. Sayın Adnan Polat ayrıldığı vakit eksi 328 milyon dolarla ayrılmış. Bunların hepsi %100, %200, en ufağı %40 artım şeyde geliyor, anlamına geliyor. Ben sene sonu itibariyle baktığımızda 358 milyon dolar. Yani sadece 9.7 artmış borç alacak farkı. Arkadaşlar borç yönetmek çok zordur. Parayı yönetmek kolaydır. Biz borcu yönettik. İşi devraldığım vakit ben bir masa, bir boş kasa aldım. Bana bir servet vermedi kimse. Buyurun.
Efendim lütfen konuşmacıya müdahil olmayalım. Lütfen.
Neyse sizi duyamıyorum.
Buyurun başkanım.
Yıllık toplam gelire göre 2011'de borç alacak farkımız 2,19 misliyken bu sene sonu itibariyle 1,8 misli. Görüyor musunuz farkı? Demek ki gelirlerinizi arttırdığınız sürece riskiniz düşüyor. Arkadaşlarımın söylediği gibi biz risk altındayız, batıyoruz, öldük, böyle bir şey yok. Bilakis bütün rakamlarda iyileşme var. Çünkü neden? Büyüyorsunuz, gelirinizi arttırıyorsunuz ve geliri arttırmak yönetimlerin görevi. Ben görevin bir hakkını yaptım. Kasada 5 kuruş olmayan bir sisteme 1,5 milyar lira yarattım. Ve bunu mal satarak yapmadım. Bütün varlıklarınız burada duruyor.
Giderlerdeki artış, genel yönetim giderleri, yani personele ödenen paralarla ilgili ciddi bir sorun var. Arkadaşlarımın hepsi teker teker buna takıldılar. Bakın onu da söyleyeyim. Genel yönetim giderlerine 2011'de 26,3 milyon dolar ödenmiş. 2012'de 21,4 milyon dolar. 2013'te 26, 2014'te 24,7. Yani genel yönetim giderlerinin gelire oranı 2011'de %17,6 iken bu sene %11,9. Bunlar hep az evvelki gördüğünüz rakamlardan alınan şeyler. Bunları ben icat etmiyorum. Transferler. Değerli dostlarım, Galatasaray başarıya aç ve susamış bir camiaydı 2011'de. Herkes tek şey düşünüyordu, başarı. Çünkü bütün branşlarda geride oynuyor, rakiplerimizin arkasında ezik ve başımız yere bakar durumda dolaşıyordu. Katiyetle öyle.
Müsaade efendim, lütfen.
Bakın futbolda
Lütfen efendim, lütfen.
arkadaşlar tarihin üzerine çizgi çizemezsiniz. En önemli amiral gemimiz olan futbolda beşincilik, üçüncülük ve ama son sene sekizincilikle geldiniz. Bu bir başarı mı? Ondan sonra ben nerede olduğumu biliyorum arkadaşım. Ondan sonraki senelere bakın, sadece şampiyonluğa oynayan, sadece birinciliğe oynayan ve sadece ve sadece lider konumunda kalan bir Galatasaray gördünüz. Bugün dördüncü sene şampiyonluğa oynuyoruz. Bunun bir bedeli var. Benim cebimde para olmadığı için ben kazandığım bütün parayı günlük ihtiyacıma, Galatasaray'ın haysiyetli bir şekilde marka değerinin yükseltilmesine ve başarıya yatırdım. Ha, yanlış mı düşündüm? Bunu siz değerlendirebilirsiniz. Genel kurul bunun en büyük yargı organıdır. Benim genel kurula sadece yaptıklarımı, prensiplerimi ve ne düşündüğümü anlatma görevim var. Karar sizindir. Yanlış yaptın diyebilirsiniz, gayet tabii. Transferler ödenen bedeller, bakın en başarılı olduğumuz süreçte 118 milyon dolar para ödenmiş ilk iki senede. Ondan sonraki sene teknik direktörler dönemlerinde bakın sadece 27,6, üçüncü teknik direktörde de 19,4. Yani biz ilk başta harcadığımız paralardan dolayı rahatız, sonra harcadığımız ufak paralardan dolayı rahatsızız. O paraları, yani toplam transfer bedelinin %25'i ödenmiş son sene, bir sene içinde. Niçin ödenmiş?
Çünkü öyle bir kural çıkmış ki yabancı yerli kuralı ve içimizdeki yabancı oyuncular yaşlandığı için gelen teknik direktörler kendi yöntemleri doğrultusunda bizden önlem istemişler. Yönetimler nankör pozisyonlardır. Bizden herkes bir şey ister ve biz her şeye çözüm bulmak zorundayız. Belki de günde 7-8 tane çok önemli kararı birden vermek zorundasınız. Ve bu kararları alırken her zaman %100 başarılı sayılamazsınız. Muhakkak ki yanılma riskiniz olur. Transferler böyledir. Transferlerde de aldığınız oyuncuyu teknik heyetiniz seçer, onlar sizi yönlendirir, hatta ısrar ederler veyahut da reddederler. Ama özellikle bizim aldığımız oyuncuların hepsi teknik yönetimlerimiz tarafından bize tavsiye edilen, hatta anlaşması yapılan oyuncular. Diğer bir soru, gelirlerle neden borçlar ödenmedi? 1,5 milyar soktuk, bu borçlar ne? Bunun az evvel cevabını verdim. Senelik bütçemiz 200 milyon dolardı dostlarım. Galatasaray 200 milyon doların altında bir bütçeyle dönmez. Bu büyük bir gemi. Madem büyüğüz, büyük gibi hareket etmek zorundayız. Ve bakın hesaplayın, 3,5 sene içinde geldiğiniz rakam nedir? Koyduğunuz para nedir? Sermaye artışı olayı. Sermaye artışından gelen para da bunun içindedir. Hisse senedinden satılan para da bunun içindedir. Sonra hisse senetlerinin yarısını biliyorsunuz sattığımız değerin çok daha altına satın aldık. Bu da herhalde genel kurulun bilgisi dahilinde. Bu arada 237 milyon lira da vergi ödemişiz. Hani diğer kulüpler övünüyor ya, 140 milyon, 150 milyon vergi ödedik. Fiili olarak 3,5 sene içinde 237 milyon dolar. Türk lirası pardon. Zarar. Neden zarar ediyoruz? Kulübün zararı belli. Kulübün zararı arkadaşlarım izah etti. Hisse senetlerinin natürel düşüşü dolayısıyla kulüp kağıt üstünde zarar ediyor. Yarın öbür gün hisse senetlerinin değeri yükselirse kulübün zararı kâra dönecek. Peki Sportif AŞ neden zarar ediyor? Sportif AŞ'deki zarar, başarı vesaire bunları bir tarafa bırakalım. Çok basit. İthalat yapan veyahut da dövizle yatırım yapmış sanayicilerimiz bunu çok iyi bilirler. Eğer aldığınız borçlar döviz, Aldığınız ham madde dövizse ve Türk lirası 1.59 TL'den 2.60'a geldiyse, ki bizim bıraktığımız dönem 2.30'larda, ya 2.30'lara geldiyse siz otomatik olarak muhasebenizi Türk lirası tuttuğunuz için siz zarar edersiniz. Bunun sizin işletmenizle hiçbir şeyi ilgisi yok. Bu natürel, force majeure, Allah'ın emri. Ha ne yapabilirsiniz? Döviz bazındaki borçlarınızı veya ödemelerinizi Türk lirasına döndürebilirsiniz. Bunun için hedging denen bir sistem var. Çok pahalı bir sistem. Biz ne yaptık bu sene ortasında? Bu seneki şeyimiz düşüktür. Dikkat ederseniz zararımız. Çünkü neden? Borçlarımızın %40'ını bankalarla çatır çatır müzakere ederekten Türk lirasına çevirdik. Döviz borçlanmalarımızın 8.75'ten 7.75'e indirdik faizini. Buralardan ekonomi sağlamaya çalıştık ve bizden sonraki arkadaşlarımız da herhalde aynı çalışmayı sürdürecekler. Depasman. Bugün bir depasmandan bahsediliyor ve kulüpte 24 milyon liralık, 25 milyon liralık bir depasman olduğundan bahsedildi. Doğru. Ama biz bunu Temmuz ayında gördük. Ve Temmuz ayında görmemizin de sebebi şu. Çünkü geçen seneki bütçenin altında bir bütçeyi hedefledik ve geçen seneki genel kurulda sizlere daha iddialı bir şekilde o bütçenin altında bütçeyi onaylattık Türk lirası bazında. Halbuki bunun bir %8'lik senelik bu paranın bir enflasyon marjı var. Bunu da hiç düşünmedik. Burada hatalıyız. Ama netice ne olursa olsun biz Temmuz ayındaki divanda bahsettik. Dedik ki biz bunu tutturamıyoruz. Büyük bir ihtimalle Ekim ayında genel kurulu çağıracağız ve arkadaşlarımızın Aralık ayında yaptığı gibi biz Ekim ayında bir revizyon talebinde bulunacaktık. Ama ömrümüz vefa etmedi. Arkadaşlarımız bu olayı onlar gerçekleştirdiler. Depasman konusunda da fazla endişeniz olmasın. Çünkü bütçelerimiz 2011'de, gene döviz bazında gidiyorum. 2011'de 78 milyon dolar, 2012'de 80, 2013'te 79, 2014'te 77 milyon dolar. Yani aşağı yukarı bir standart takip etmişiz. Hatta son 5 senenin en düşük bütçesi bu. Depasman olmasına rağmen. Gördüğünüz gibi aynayı nereden tutarsanız tıraşı orada daha net görüyorsunuz.
Değerli dostlarım, bizim başarılarımız, kupalarımız, şampiyonluklarımız, bunları teker teker saymama gerek yok. Biz zaten başarı için gelmiştik. Sloganımız başarı, başarı, başarıydı. Devam etsek de bu slogan bozulmayacaktı ve başladığımız yolda devam edecektik. Burada bunların bir bedeli vardı. Bu bedel ödendi. Hayatta bedelsiz hiçbir şey yok. Ben de bugün Galatasaray hizmetimin bedelini burada sizlere büyük bir samimiyetle ve büyük bir dostlukla yaşadıklarımı anlatarak karşılıyorum. Kredi, maliyet ve teminatlarıyla ilgili de teminatlarımız konusunda rakamlar edildi. Dostlarım, 2011'de 5.53 misli teminat vermişiz bankalara. 2014'te bu teminat miktarı yarı yarıya düşmüş. 2.60. Bu kötü yönetim mi? Bunun neresi kötü? Tenkit edildik biraz evvel. Arkada dünya kadar teminatlar zaten vardı. Biz geldiğimizde bütün her şey teminat altındaydı. Biz bunların yarısını kurtardık. Borç yeniden yapılandırmasını yaptığımızı hatırlarsınız ki 2014 içinde. Bu da bize 50 milyon Türk lirası potansiyel kur farkından kurtardı. Burada herkesin gözünden kaçan bir gerçek var. Biz rüzgara karşı yelkenlerimizi açmıştık. Bunu bütün Galatasaraylılar, bütün Galatasaray camiası, taraftarlar hepsi bunu gördü. Bunu en iyi siz gördünüz. Playoff uygulaması, yabancı sınırlaması, teknik direktörümüzü caydırma, basketbolda açık haksızlıklar, GSGM'nin stat ve diğer baskıları ve SPK'nın %100 haklı olduğumuz 70 milyon dolarlık sermaye artışımıza ikinci defa karar değiştirerek mani olması ve bizim işimize mani olduktan sonra tekrar olayı eski haline döndürmesi. Bunlar kasıt değil de nedir? Tabii buna Ağustos 2014 seneden itibaren başlanan medyadaki ağır algı yönlendirme operasyonu dahildir. Bugün hepiniz buraya endişeyle süren ve şu saate kadar sizi endişeyle kıvrandıran olay Ağustos 2014'ten beri 3 televizyon kanalı ve 5 gazetede sürdürülen, aynı yerlerde sürdürülen Galatasaray'daki her şeyin kötüye gittiğine dönük algı operasyonudur. Sizleri suçlamıyorum. Ben de onları dinlediğim ve okuduğum vakit, elimdeki rakamlara ve olaylara baktığım vakit ben de endişeye düştüğüm çok oldu ve ondan sonra bir daha hiç bu programları izlemedim.
Dostlarım, biz fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür, Tevfik Fikret'in çocuklarıyız. Bize hiçbir algı operasyonu işlemedi. Bundan sonraki yönetimlere de işleyeceğini hiç zannetmiyorum. Bu kurgu ve bugün herkesi endişeye sürükleyen bu organizasyon, bu kumpas yürümeyecek. Bu genel kurul, bu bilinçte olduğu sürece Galatasaray'a karşı hiç kimsenin gücü ve yaptırımı olamayacaktır. Benden sonra gelen arkadaşlarıma da büyük tavsiyem bu konuda kulaklarını tıkamaları, bildikleri yolda devam etmeleridir. Öz eleştirinin hiç mi yok diyeceksiniz. Gayet tabii var. Bu kadar 4 senelik süreç içinde gece gündüz çalışıp yüzlerce karar aldığımız dönemde en köklü öz eleştirimin ne olduğunu biliyor musunuz? Hakka, kurallara ve kurumlara aşırı güvenmiş olmak. Galatasaray terbiyesi bana bunu öğretti. 11 yaşında Galatasaray'a girdiğim vakit, ondan sonra bir sporcu olarak hizmet verdim, sonra yönetici olarak hizmet verdim ve bundan dolayı da edindiğim tek tecrübe ve tek düstur hakka, kurallara ve kurumlara güvenmekti. Ama gel gör ki devir değişiyor. Bu arada bir şey belirtmek istiyorum. Genel kurul ve tecrübeli üyelerin oluşturduğu divan kurulu ile hiçbir zaman çatışıp ilişmeye girmedim. Bazı yanlışmalar olduğunu düşünüyorum. Ama kulübün sahiplerine hiçbir zaman saygısızlık düşünülemez. Ve benim düsturumda bu yok. Sizlere olan saygım sonsuz, vereceğiniz karara güvenim sonsuz ve sizlere sevgim sonsuz. Başkanım, bitirmek üzereyim. Neden seçime gittik? Kimisi kaçtı diyor, kimisi kayboldu diyor. Tabii bunun ifade şeyi, definisyonu biraz farklı. Net ve açık olarak 6 Aralık'ta bunu söylemiştim ama biraz daha açayım müsaade ederseniz. Kulübün önünü açabilecek önerilerin ve önerilerimin divanda kabul görmediği endişesini çok açık olarak taşıdım. Neydi bu önerilerim? Bu önerilerimi bugün de yapıyorum. Arkadaşlarımın çoğu konuştu ama dikkat ettim, öneri getirmediler.
Sadece gördükleri tabloyu çizmeye çalıştılar. Buyurun müsaade ederseniz ben o önerileri bugün biraz daha açarak sizlere sunayım. Kulübün çıkışı ve bugünkü sorunlarının çok rahat olarak çözümü bu önerilerle mümkün. Çünkü bunun çalışmalarını biz yapmıştık, temel çalışmalarını. Bundan sonra arkadaşlarım bunu tatbik etmek isterlerse ki ben ayrılırken Sayın Başkanımıza da bunu bir dosya içinde ilettim. Bunların yapılması ve Galatasaray'ın Riva'yı Mira'yı falan böyle satmadan bu öneriler vasıtasıyla ve bazında yolunu açıp yürümesi son derece mümkün. Bir tanesi basketboldu. Yap önerilerimi. Basketbol bütün dünyada artık, az evvel başkanımız da söyledi bugün açılış konuşmasında, basketbol profesyonel, artık amatör bir branş değil. Ciddi bir şekilde çok profesyonel bir branş. Ve dünyanın bütün basketbol büyük şirketleri hepsi bizim gibi kulüplere ait. Bizim basketbolumuz kulübün şeyinde bir şirket olarak çalışıp kendi yaşam şeyini, imkanlarını yaratacağına kulüpten bunu çekiyor. Biz hiçbir zaman bu bütçeyi karşılayamıyoruz. Çünkü basketbolun gelirleri, bugünkü gelirleri bunu karşılayamıyor. Ama siz bunu şirket haline getirdiğiniz vakit bunu karşılamanın yolları var. Bununla ilgili olarak ben arkadaşlarımdan iki tanesiyle beraber, özellikle Kemal Erimtan Bey ile beraber aylarca çalıştık. Yurt dışına gittik, görüştük, dışarıdaki büyük kulüplerle işbirliğini araştırdık, temelini kurduk. Ancak bunun yapılabilmesi için Galatasaray basketbol takımının ve şubesinin bir basketbol AŞ'nin altında toplanması gereğinin %100 inandık ve bunu ondan sonra ben divana getirmek istedim. Daha ağzımı açtığım vakit konu kapandı. İkinci konu, gayrimenkullerin satılmasına karşı genel kurulumuzun ciddi bir hassasiyeti var. Genel kurulumuz bir gayrimenkulün satılmasına bir yönetimde bize yetki verdiler. Satın dediler. Daha 2011 Temmuz ayında. Ama satmadık. Neden? Çünkü satıp bir malı parasını yemek çok kolay. Ama bir projeyi yapıp proje değerini üstüne ekledikten sonra proje değeriyle borçlarınızı ödeyip malın değeriyle yeni bir mal alıp onu bir iş haline sokmanız kolay. Sizi daha güçlü yapar. Bir de elinizdeki malı kaybetmezsiniz. Onun için ben bir gayrimenkul yatırım ortaklığı sistemini önerdim.
Ona da ciddi bir itiraz geldi. Bunları gördükten sonra divan nezdinde ki genel kurulun temsilcisi olarak saydığımız ve son derece tecrübeli, saygın üyelerimiz olduğu divan nezdinde itibarımı kaybetmiş olduğumu, bana olan güvenin kaybolmuş olduğunu hissettim, algıladım ve kulübün önünü açmak üzere istifa kararı aldım. Ve o gün aldım. O günkü divanda düşünülmüş, planlanmış hiçbir şey yoktu. Hiçbir şeyden de korkum olduğunu korkum olmadığını siz biliyorsunuz. O korkum olsaydı 2011'de zaten çok daha kötü şartlar altında kulübü alıp 3,5 sene sırtımda taşımazdım. Şimdi geldiğimiz yerde size son söz olarak şunu söylemek istiyorum. İbra oylaması vesaire falandan evvel iki ibradan bahsediliyor. Lütfen Sayın Başkanım bunu oylatmayın. İki ibrayı ben kabul ediyorum. Benim arkadaşlarım da kabul ediyor.
Sayın Başkanım, bu
Senenin 12 ayının 10 ayını sırtında taşımış bir yönetimin, 2 ayı taşımış bir yönetimin şemsiyesi altında ibra oyuna gitmesi sadece küçültücü olur. Değerli dostlarım, Allah Galatasaray'a zeval vermesin. Allah yüzünüzdeki gülümsemeyi söndürmesin. Allah sizlerin başını önüne eğdirmesin. Saygılarımla efendim. Sağ olun.
Sayın Ünal Aysal'a konuşması için teşekkür ediyoruz efendim. Sayın Yönetim Kurulu tüm konuşmacıların konuşmalarına karşı bir cevap ve beyanda bulunacak mı efendim?